Herkese merhabalar. 8. sınıfa giden sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Türkçe 1. dönem 2. sınavına yönelik senaryo 2 sorularını çözeceğiz. Daha önce bir videomuzda senaryo 1'i çözmüştük. Yine sınavımızın boş PDF'ini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan önce indirip kendiniz bir antrenman yapabilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki sözcüklerin bu metinde kazandığı anlamı tahmin edip karşılarına yazınız demiş. 3 tane kelimemiz var. Kahraman, garip, usta. Bakalım. Bu hikayede uykuyla uyanıklık arasında bir durum vardır. Kahramanın yaşadığı. Kahraman burada. Zaman ve mekan sınırı olmayan garip bir yolculuk. Asma köprüler, sonsuz vadiler, dağlar diye devam ediyor. Garip kelimesi burada. Hayal mi, gerçek mi, var mı, yok mu belli değildir. Usta yazar, usta kelimesi de burada. Hikaye kahramanlarının ruh hallerini hissettirir ve olabilecekler hakkında ufak ufak kurcalar okuyucunun zihnini. Tamam. Sevgili gençler, burada kahraman kelimesi hikayedeki kişilerden biri diyebiliriz. Garip kelimesi garip bir yolculuk, yani değişik anlamında kullanılmıştır. Değişik bir yolculuk. Usta yazar derken yetenekli yazar, yetenekli, tecrübeli diyebiliriz. Tamam. Geçtik ikinci sorumuza. Aşağıdaki fiilleri yay ayraç içinde verilen fiilimsi türünü örneklendirecek şekilde cümle içinde kullanınız demiş. Git kelimesini isim fiil olarak bir cümle içerisinde kullanacağız. Gitmek hiç de kolay değildir diyebiliriz. Gitmek, mek ekini almış, isim fiil ekidir. Gör kelimesini sıfat fiil olarak cümle içinde kullanacağız. Olayı görenler şahit olmadılar diyebiliriz. En var gördüğünüz gibi. En eki sıfat fiil ekidir ve görmek kelimesi de sıfat fiil olarak kullanılmıştır. Adlaşmış sıfat fiil olarak kullanılmıştır. Çalış fiilini zarf fiil olarak bir cümle içinde kullanacağız. Çok çalışınca Başarabildiğimi ben de gördüm diyerek kendimizi motive edelim. Devam ediyoruz üçüncü sorumuza. Aşağıda boş bırakılan yerlere yay ayraç içinde verilen anlamları ifade eden cümleler yazınız demiş. Abartma, karşılaştırma ve benzetme cümleleri kuruyoruz. Önce abartma cümlesi, bir şeyi olduğundan çok fazla ya da çok az göstereceğiz. Ne diyebiliriz? Sınavdan 100 alınca inşallah dünyalar benim olacak dedik. Karşılaştırma cümlesi verelim. Sınıfın en yakışıklı çocuğu tabii ki benim. Çok da mütevaziyiz. Benzetme sanatına bir örnek verelim. Babam beni aslanlar gibi yetiştirdi dedik. Evet, bu sorumuz sayesinde kendimizi bir hayli övdük. Geçtik dördüncü sorumuza. Aşağıda serim bölümü verilen hikayenin düğüm ve çözüm bölümlerini olay akışına uygun bir şekilde tamamlayınız demiş. Ben elle yazmak ve uzun yazmak zor olduğundan dolayı burayı yazılı olarak verdim. Ama açıklamalar kısmına bıraktığım PDF'de bu kısımlar olmayacak, indirmediyseniz henüz. Serim bölümünde şöyle demiş. Müge ailesiyle büyük bir şehirde yaşıyordu. Kendisi 14, kardeşi 8 yaşındaydı. Okullar kapanmış, Müge ortaokuldan mezun olmuştu. Müge ve kardeşi her yaz olduğu gibi köylerine gidecek ve fındık mevsimi geldiğinde dedesi ve ninesine yardım edecekti. Dedesi ve ninesi Karadeniz'in şirin bir köyünde yaşıyordu. Şöyle devam ettik. Bu yazda köye geldiler. Kardeşiyle yemyeşil bahçelerinde, fındık ağaçlarının aralarında dedelerine yardım etme görünümlü oyunlar oynuyorlardı. Her şey çok güzeldi. Ta ki o kara gün gelene kadar. Köye kaymakamlık tarafından alınan bir karar tebliğ edilmiş, Müge'nin ailesi de dahil bütün köy yaslara bürünmüştü. Fındık tarlalarının olduğu genişçe bir alana organize sanayi inşa edilecekmiş. Bütün izinler alınmış. Bir an önce oralardan çekilmeleri isteniyordu.
Müge ve kardeşi küçük olduğu için mevzuları tam anlayamıyorlardı. Tapuları mı eksikmiş neymiş? Ne olduğunu, durumun ne kadar kötü olduğunu büyüklerinin hiç gülmeyişinden, kendileriyle şakalaşmayı bırakmalarından anlıyorlardı. Yaz bitti. Okulların açılma zamanı geldi. Onlar da ilçeye döndüler. Tabii yanlarında dede ve ninelerini de getirdiler. Ağaçları kesilmişti. Artık köyde yaşamayı düşünmüyorlardı. Müge de kardeşi de bu duruma çok üzüldüler dedik. Dördüncü sorumuzda böyle cevapladık sevgili gençler. Geldik beşinci sorumuza. Bu metinde vurgulanmak istenen düşünceyi yazınız demiş. Bakalım metnimize. Şairlerin şöhret kazanmaları resim, mimari, müzik, roman ve tiyatro gibi eser üretenlerden daha zordur. Bir roman tek bir tercüme ile kısa zamanda sahibini dünyaya tanıtabilir. 2-3 sergi veya yarışma bir ressam, bir heykeltıraş veya bir mimara şöhret kazandırabilir. Fakat bir şairin bu şöhreti kazanması oldukça güçtür. Bu metinde vurgulanmak istenen düşünceyi yani ana fikrimizi soruyor. Bu tür metinlerde ana fikir genellikle son cümlede gizlidir. Bu metnimizde de ana fikir son cümlemizde gizli. Ne diyoruz? Bir şairin bu şöhreti kazanması oldukça zordur. Yani şairlerin şöhret kazanması hiç kolay değildir. Ana düşüncemiz budur. Bunu şuraya yazdığımı farz edersiniz. Altıncı sorudayız. Aşağıdaki cümle türlerini örneklendiren birer cümle yazınız demiş. Yani bizden kurallı bir fiil cümlesi, devrik bir isim cümlesi kurmamızı istiyor. Ne diyebiliriz? Ağaç yaş iken eğilir dedik. Eğilmek kelimesi yüklemdir ve sonda yer alıyor. O yüzden kurallı bir cümledir. Ayrıca fiil kelimesi eğilmek, sonuna mek getirebiliyorum. Bir fiil cümlesidir dedik. Devrik cümleye bir örnek. Bendim her gece seni kapında bekleyen. Bu cümle devrik bir cümle. Çünkü yüklemimiz bendim kelimesidir. Gördüğünüz gibi sonda yer almıyor. O yüzden devriktir. Ayrıca ben kelimesi fiil değildir. Benmek diyemiyorum. O yüzden isim cümlesi dedik. Altıncı sorumuz da böyleydi. Geçtik yedinci sorumuza ve son sorumuza. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin çatı özelliğini boş bırakılan yerlere yazınız demiş. Açıklamamıza bakalım. Etken fiillerin yer aldığı cümlelerde işi yapan özne bellidir. Edilgen çatılı fiillerde ise işi yapan yani özne belli değildir. Bir bakalım.
Caddeler tazyikli suyla yıkandı. Bu cümlede yüklemimiz yıkandıdır. Özneyi bulmak için hangi soruyu soruyordum? Kim ve ne sorularını soruyordum. Ne yıkandı? Caddeler yıkandı. Peki yıkama işini yapan caddeler mi? Hayır. Yıkama işini yapan kim? İşte onu biz bilmiyoruz. O yüzden bu cümlenin fiili edilgen çatılı bir fiildir. Boşluğumuza edilgen yazabiliriz. Diğer cümlemize bakalım. Dallar boyunlarını meyvelerden dolayı aşağıya eğmiş. Bu cümlenin fiili, yüklemi eğmiş kelimesi. Eğmiş. Eğen ne? Eğen dallar. Peki eğme işini yapan dal mı? Evet. Eğme işini yapan dal. Yani gerçek özne var burada. Öznemiz belli, işi yapan belli. O yüzden biz buna etken fiil diyoruz. Tamam. Sevgili gençler, sınavımızı çözmüş olduk. Umarım hepiniz sınavda 100 alırsınız. Başarılı olursunuz diyelim. Ayrıca LGS sınavında da inşallah umduklarınızı bulabilirsiniz diyelim. Şimdilik bizden bu kadar. Kalın sağlıcakla.